Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Ekim ayında okumak istediğim kitapları birlikte belirleyelim istedim. Biliyorsunuz böyle bir kavanozum vardı. Her ay buradan okumak istediğim kitapları birlikte belirliyorduk. Ama 2 aydır okuma planı yapmıyorum. Yapmadıkça da okuyamama durumuna yakalandım aslında. Dedim ki hem ben motive olayım hem de siz bu videoyu özlemişsiniz diye düşünerek buradan kitaplar seçeceğiz. 6-7 tane kitap seçmeyi planlıyorum. Ama onun öncesinde okumaya başladığım bir kitap var. O da bu. Huyunam Dong Kitabevi diye okuyacağım ben. Herkes farklı telaffuz ediyor ama çok güzel başladı. 15 sayfa kadar okudum. Zaten yeni okumaya başladım. Bana iyi gelir diye düşündüm açıkçası. Böyle çerezlik bir çırpıda okuyabilirim düşüncesiyle aslında bu kitabı seçtim. Merak da ediyordum. Bu ara herkesin elinde görüyorum. Kapak tasarımı da böyle tam benlik. Ekim ayına da yakışacağını düşündüm. Bakalım, ilk kitabım bu zaten. Bunu sayıyoruz birinci sırada. Hemen ikinci kitabımı birlikte seçelim. Umarım motive olurum ve kitapları okuyabilirim. Çok ağır kitaplar çıkmaz umarım. Çıkarsa zaten değiştiririm. Bu kitapları seçeceğim ama hepsini okuma sözü veremiyorum. Yine de <laughs> paylaşmak istiyorum. Bakalım hangilerini okuyabileceğim bakalım. Hemen ilk kitabı seçeceğim. Bir tane aldım bile. Bu arada hastayım birazcık. Etkili İlişkinin 7 Alışkanlığı. Kişisel gelişim çıktı. 1. Bunların hepsini seçeyim. Ondan sonra kitaplıktan alacağım. İkincisi. Söyleme Bilmesinler çıktı. Şöyle. Üçüncü kitap. Hızlı hızlı çekiyorum. Birazdan kitapları alacağım. Daha hızlı olmak için bunu yapıyorum. Gece ve Sonra çıktı. Çok merak ettiğim bir kitaptı. Buna çok sevindim gerçekten. 3 oldu. Bakalım. Dördüncü kitabı seçiyoruz. Onu Bekliyorum çıktı. Büyük ihtimal bunu eleyeceğim. Suat Derviş'in kitabı olması lazım o. Şöyle derinlerden bir tane daha aldım. Kaç tane seçtim? 1, 2, 3, 4 tane seçtim. Bu 5. Warcross çıktı. 2 tane değiştirme hakkı veriyorum kendime. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kitap seçecektim. Bir tane daha seçeyim. Bir tane daha seçtim. Bunu okumayacağım arkadaşlar. Bunu eleyeceğim. Malma İstasyonu çıktı. Hayatta Kalanlar okuduktan sonra biliyorsunuz düşüncemi. Hatta ben yorum yapmaya bile çekiniyorum artık o kitap için. Çünkü çok fazla seviliyor ve böyle kötü yorumlar <laughs> almaktan korktuğum için bu yazarın bu kitabını okumayı reddediyorum. <laughs> Bilmiyorum, belki sonra okurum. O yüzden bunu hiç saymayacağım. Yani burada bir hile olacak ama bunu hiç saymayalım. Çekmemiş farz ediyorum. Hayatım bana oyunu olsa gerek. <laughs> Onu geçiyorum. Okumayacağım yani. O kitabı okumak istemiyorum şu anda. Onu zaten eledik. Bu da son kitabım olsun. Bakalım.
Dramsız Disiplin çıktı. Yine kişisel gelişim kitabı çıktı. Şimdi hepsini alayım geleyim. Şimdi çıkan kitapları göstereyim. Toplamda 6 tane kitap seçtim. 2 tane değiştirme hakkı veriyorum kendime. Mecburen. <laughs> Çünkü yani 2 tane kitabı sevmedim. Şöyle göstereyim. İlk olarak Barkros'u göstereyim. Bunun devam kitabı da var. Benim tarzım değil. Yani ben bunu okumaya çalıştım. Sonra kitaplığımda duruyor. Hatta yıllandı kitaplığımda. Şöyle göstereyim. Jiletinledim falan okumam diye. Ama yine de buraya yazdım ve attım. Olursa bir gün çıkarsa okurum diye. Ama şu anda bunu okuyacak gerçekten hiç böyle isteğim yok. Belki hızlı akıp gidebilir ama ben bu tarz kitapları okumayı yani okuyamıyorum aslında. Bu da böyle kitabında duruyor. İkinci kitabı da var biliyorum. Hani, ama bilmiyorum yani şu an okumak istemediğim için bu kitabı eliyoruz. Yani bunu okumak istemiyorum şu anda. 6 tane kitabın içinde bu çıktı ama 2 tane her zaman kendime değiştirme hakkı verdiğim için bunu değiştireceğiz. Onu söyleyeyim. Söyleme Bilmesinler kitabı. Zaten Şermin Yaşar artık ben ne yazsa okurum diyorum. O yüzden bu kitabın çıkmasına gerçekten çok sevindim. Bunu bu ay okuyup bitirmeyi planlıyorum. Zaten kısa ve romanı. Romanıyla tanışacağım için de çok mutluyum açıkçası. Sevdiğim bir yazar kendisi. Hatta çocuk kitaplarını da almayı planlıyorum Alparslan için. İleriki zamanlarda bakalım. Yani okuyacağım şu an ilk kitap bu oldu. Birincisi buydu tabii ki. İkincisi bu oldu. Bir diğer kitap da Gece ve Sonra. Yine bunu ben çok merak ediyordum. İyi ki çıkmış. Ekim ayında da yakışır diye düşünüyorum. Rengi falan. Bilmiyorum, konusu güzel olacağını düşünüyorum. Akıcı olacağını da düşünüyorum aslında. Yeni çıkan bir kitap. Böyle birkaç kişi de görmüştüm ama yorumları okumadım açıkçası. Gece ve Sonra ilişkilerin bizi götürdüğü kusurlu ve karmaşık yolların hikayesi. Dostluk ve sadakatin, ikinci şansların ve kaçırılan fırsatların, söylenen ve söylenmeyen sözlerin hayatın araya girmesinin demiş. Ben seveceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum, konusu itibariyle çok hoşuma gitmişti. O yüzden almıştım. Bu ay çıktığı için de mutluyum. Üçüncü kitabım buydu. Bir diğer kitabım Etkili İlişkinin 7 Alışkanlığı kitabı çıktı. Bunda kararsızım ama okurum diye düşünüyorum. Hem kısa bir kitap hem de böyle bilmiyorum okunur diye düşünüyorum. İçi bu şekilde zaten hemen de bitebilir. Hani kitabın uzun süre beklemesine gerek yok. Bu ay okuyabilirim. Bir tane de kişisel gelişim olsun arada. Ara ara açıp bakarım diye düşünüyorum. Bu da üçüncü kitabım oluyor. Dördüncü kitabım da buydu. Ve bir tane daha kitap göster. İki tane kitabım kaldı bu arada şeyden çıkan buradan. Dramsız Disiplin, aslında ben bunu okuyordum. Şu anda ben 55'e kadar geldim. Yorumlu yapmadım ben bunu. Çünkü burada bırakmışım ve kitabıma koymuşum. Böyle yarım olunca tekrar böyle kavanozuma koydum. Dedim ki ileride bir gün çıkarsa yine okurum diye. Bunu okuyabiliriz arkadaşlar. Bu devam edebilirim. Çünkü çocuklarla alakalı olduğu için yani Alparslan'la alakalı <laughs> her kitabı okumaya ihtiyacım var şu anda. O yüzden bunu da alabiliriz diye düşünüyorum. Yani toplamda şu anda 3, 4, 5 kitabım oldu bile.
Bu şekilde göstereyim. Ama bir kitap daha seçmek istiyorum. Hani bilmiyorum yani bir kitap daha seçelim istiyorum kavanozdan. Yani bunlar bana az gelirmiş gibi geliyor. Seçeneğim fazla olsun istiyorum. Bir de bunu göstereyim. Onu bekliyorum kitabı. Suat Derviş okumayı şu an hazır değilim. Biliyorum çıktı ama okumam gerekiyor ama hazır değilim. O yüzden bu iki kitabı değiştirmeyi kullanıyorum ve bir tane daha kitap seçelim istiyorum kavanozdan. Yani bunlar çıktı ama tekrar kavanoza atmak istiyorum. Hemen atalım. Nerede? Warcross. Hatta sonra atayım yeniden çekersem <laughs> diye. Evet, bunlar kalsın. Şimdi niye böyle yaptığımı soracak olursanız. Şimdi ben bunları boşu boşuna seçmiş olacağım. Yani okuyamayacağım. Yine okuyamama durumuna gireceğim. Çünkü böyle bir isteğim yok bunları okumak için. Onu bekliyorum ama da başlayıp yarım bırakmıştım aslında. Hani başladığım da bir kitap. Tekrar başlamak istemiyorum. Çünkü zaten yakın zamanda yarım bıraktığım bir kitap olduğu için hala hazır hissetmiyorum kendimi. O yüzden onu da öyle eledim. Bilginiz olsun. Şimdi son bir kitap seçiyoruz. Bakalım bir tane. Aldım. Edebiyat Eczanesi çıktı arkadaşlar. Edebiyat Eczanesi. O kitap nerede? Şuradaydı. Bakalım. Edebiyat Eczanesi kitabı çıktı. Kalın bir kitap. Ama akıcı olacağını düşünüyorum ve konusu çok güzeldi. Biliyorum yani konusunu. Aslında ben bu kitabı okumayı çok istiyordum. Hatta kitapla böyle göz göze gelip duruyorduk bu kitapla. Bu ay çıktığı için gerçekten çok sevindim. Çünkü çok güzel bir konusu var. Gerçekten böyle Edebiyat Eczanesi adı harika. Ekim ayına da yakışacağını düşünüyorum. Konusunu okuyabilirim aslında size. Bunu konusunu okuyabilirim. Parisli kitapçı Jean çok özel bir yeteneği vardır. Hangi kitabın hangi acıya çeken insana iyi geleceğini anlamak. Edebiyat Eczanesi adını verdiği gemisine gelen ziyaretçilerini okumalarını önerdiği kitaplarla tedavi eder. Fakat bir gece kendisi uykudayken ardında yalnızca bir mektup bırakıp ortadan kaybolan güzel sevgisi Manon'un hala özlemekte, kitaplarla bile şifa bulamamaktadır. Manon gideri 21 yıl olmasına rağmen Jean genç kadının bıraktığı mektubu okumaya cesaret edememiştir. Ancak bir yaz günü her şey aniden değişir. Sonunda Jean kitap gemisinin bulunduğu limandan ayrılacak, kayıp aşkının peşine düşecek ve lavanta kokulu bir yerin adını söylemiş. Oraya doğru yelken açacaktır demiş. Gerçekten çok güzel konusu olduğunu düşünüyorum. Bu ay okumayı düşünüyorum. Şimdi tekrardan göstereyim. Edebiyat Eczanesi çıkmıştı. Bunu ayıralım. Bu birinci kitap. Dramsız Disiplin ikinci kitap. Etki İlişkinin 7 Alışkanlığı üçüncü kitap. Gece ve Sonra <laughs> 4.
Söyleme Bilmesinler 5 ve Kitabevi <laughs> 6. Toplamda 6 tane kitap seçmiş oldum. Gerçekten çok güzel kitaplar olduklarını düşünüyorum. Birazcık kalın olmaları gözümü korkutuyor mu? Evet, korkutuyor. Yetişmezse Kasım ayına da sarkabilir. Yani sıkıntı değil. Ama bu kitapları gerçekten okumak istiyorum. Şu an baktığım zaman evet bu kitaplar beni oku diyorlar. <laughs> O yüzden bunlara başlayacağım. Bakalım. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur buraya kadar. Gerçekten birazcık da olsa motive olmuş oldum. Hem bayağıdır hastaydım. Kendimi yeni yeni toparladım. Hem de kitap okuma isteğim varken böyle bir video çekmek istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Siz neler okuyorsunuz Ekim ayında? Yorumlarda yazın. Umarım severek beğenerek de izlemişsinizdir videomu. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Aşağıda yorum yazarsanız ben hemen cevap veriyorum zaten. Böyleydi. Hoşçakalın.